Merhabalar değerli dostlar, güzel insanlar. Ee, herkese selam olsun. Şimdi e, bilgisini aldığım bir konu hakkında ufak da olsa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Yeni bir uyuşturucu madde türemiş. G H B adı altında. Ee, yani gençlerimizi bu anlamda koruma babında yapmış olduğum bir video için sizlerden de destek bekliyorum. G H B adı altında çıkarılan bu uyuşturucu e, İzmir tarafında bir kafede kahve dağıtımı esnasında verilen kahvelerin içine koyularak gençlerimize uyuşturucu enjekte etmiş demeyelim de kahvenin içinde onların bünyelerine e, girmiş bulunmakta. E, bu konudan dolayı çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, gençlerimize de buradan uyarı veriyorum. Yani böyle durumlarda kendinizi geri plana atın. İlerleyen zamanda geri dönüş olmayacak yollara girmemeniz adına dikkat etmenizi istiyorum. Allah bütün e, genç kardeşlerimizi korusun bu konuyla alakalı. Uyuşturucuya hayır diyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, videoyu da paylaşırsanız belki sizin sayenizde birkaç kişiyi bilgilendirmiş olacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.